Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Umut'la birlikte Granny, Granny oynuyoruz. Arkadaşız arkadaşlar. Umut ses ver.
Alo. Alo.
Bakın arkadaşlar, Umut'un sesi geliyor. Şimdi Granny'miz başladı.
Gün bir.
Gün bir.
İnşallah ölmeyiz.
Evet, inşallah ölmeyiz.
Kaçarız.
Arkadaşlar bu arada bir, bir tane short attım arkadaşlar.
A few moments.
Bir sürü kişi görmüşsünüz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Umut neredesin?
Yasin neredesin? Kapıyı açıyorum, bekle.
Sen Umut başlangıç yere gel Umut.
Sen kapattım.
Başlangıç yere gel.
Granny, Granny.
<gasps> Granny. Sen yatağın altında mısın? He, seni biliyorum ben. Seni gördüm. Tamam dur. Yatağın altında kal. Umut yatağın altında kal. Umut neredesin? O yatağın yanında.
Sen de bu.
Umut yatağın yanına gel. Bu musun sen? Umut o benim, o benim, bu benim. Bak bu benim.
Tamam gel işte yanıma.
Nasıl gel?
Granny var.
Nasıl geleceğim? Ha geldim.
Yanımda yoktun ama bir şey olmaz.
Umut çık çık. Umut çık. Ha gel Umut. Gel yanıma gel. Yanıma gel. Neredesin? Neredesin?
Yardım kapımam lazım.
Ha buradayım Umut. Gel Umut peşimden gel Umut. Yanıma gel. Kapıyı açalım. Nasıl açılıyor? Neredesin? Ha. Aç kapıyı gel gidelim. Arkadaşlar bu arada kanala abone ve like atmayı unutmayın.
Dur bir tane bir yer vardı. Nerede o? Bir dolap vardı.
Arkadaşlar bu arada şey sorarsanız niye, e, niye farklı oyun oynadığımı sorarsanız arkadaşlar Roblox açılmıyor arkadaşlar.
Onun üstüne kitap vardı.
V P N'de kullandım arkadaşlar. O video çek- <gasps>
Granny nerede?
Tablo düştü Umut. Ses geldi. Bu arada arkadaşlar e, Roblox e, Roblox <gasps> Umut Umut. Arkadaşlar bu arada şey Roblox Umut niye her şeyi düşürüyorsun valla?
O Granny bayılmış. O ne oldu? Oh, oh.
<laughs> Umut şey arkadaşlar niye e, Roblox Roblox açmadım diye sorarsanız arkadaşlar Roblox açılmıyor arkadaşlar. V P N'de kullandım açılmıyor arkadaşlar. O video çektiğimden mi oldu bilmiyorum.
Yok. Aa, bir şey açmamışlar. Tamam çık bundan. Toprak.
Umut biraz biraz e, ses ver ya.
Alo.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz de ya?
Ne diyecekler orada, iyi mi diyecekler?
Umut! <laughs> Umut buraya gir, Umut buraya gir. <laughs> <laughs> Bekle Umut, girsene Umut. Heh tamam.
Girdim neden?
Bekle işte, Granny gelecek, ses çıkarttım, düşürdüm tabloyu.
Granny ayakta mı?
Gel. Umut! <laughs> Düşeceksin Umut!
Granny yakın.
Allah
Granny ölmüş oğlum. Ölmüş. Sen ne anlatıyorsun?
<laughs>
Yasin
Allah kahretmesin seni. <laughs>
Dur kaç ah uyandık.
Ah, Umut ben de izleyiciye geçtim. Day gün, gün iki.
Evet Yasin barısı barışsız olduk. Yani. Ya biraz etrafı etrafta hiçbir şey yok ya. Ben oyun ben hiç Granny oyunu bitirmedim ki.
Umut neredesin Umut?
Yasin bizimkiler bitirmiş.
Neredesin Umut?
Şey gel benim o uyandığım odaya.
Senin uyandığın odaya geldim ben, yok. Başlangıç odaya gelsene Umut. <gasps> Granny canlandı Umut. Umut Granny canlandı.
Ha oraya mı?
Umut ben kaçıyorum. Umut, Umut Granny geldi Umut.
Oğlum bizim
Umut vallahi Granny canlandı Umut.
şey değil mi? Bizimkiler oyunu bitirmiş.
Bir şey olmaz, biz macera yaşayalım.
Dur. Yasin dur senin yanın bekle yukarı geliyorum.
Ya Umut ya.
Dur.
Vallahi Granny uyanmış biliyor musun Umut? Granny vallahi, vallahi şey yapmış.
Allah bismillah. Anne, anne.
Ne oluyor aman.
Abla git abla. Abla git abla. Abla ben bir şey yapmadım sana. Ben açım.
Arkadaşlar bu arada Granny'de arkadaşlar bir tane oyun Granny'de var arkadaşlar. İşte arkadaşlar video paylaştıktan sonra arkadaşlar videonun ana ekranına korum, koyuyorum arkadaşlar. Siz de oyunu yükleyip başkalarıyla arkadaş olabilirsiniz.
Biraz biz Yasin'le arkadaş olmak zorlandık.
Evet arkadaşlar. Tamam, ben Umut'u arayacağım. Umut neredesin?
Yasin Granny benim yanımda gitmiyor. Ha, Yasin dur aşağıya gel. Ya da ben geliyorum. Bekle aşağıdayım ben aşağıdayım.
Buradayım Umut.
Oğlum silah nerede?
Umut zil çalıyorsun.
Bizimkiler nerede?
Umut gelsene buraya. Zil çaldın. Granny gelecek şimdi buraya.
Bu ne?
Ben
Oğlum burada bir tane pencerede. Ha, gel şuradan kaçalım.
ben de geliyorum.
Allah.
Nasıl giriliyor Umut? Ben giremiyorum. Ha tamam girdim.
Gel.
Geldim Umut.
Oh my god. Ha.
Umut burada bir şey açıldı.
Aa bak.
Bir şey açıldı.
Gel.
Arkadaşlar çok güzel bir yerler, çok yani gizli yerler keşfediyoruz arkadaşlar.
Doruk nerede?
Umut neredesin Umut?
Sen neredesin, ben nerede?
Aa Umut, aklıma fikir geldi. Bak odun burada. Dur.
Granny, Granny.
Ne oluyor Umut?
Abla, abla git git abla, abla git.
Granny ne yapıyorsun lan?
Yasin kaç kaç, Yasin kaç kaç. Gel Yasin gel.
Sen nerede? Sen neredesin oğlum? <gasps> Umut!
Ben yukarı.
Öldüm ben.
Öldüm mü?
Aa seni görüyorum.
Hı hı.
<laughs> Sen de öldü Umut. Şey yapalım.
Tamam.
Ana seni izliyorum Umut. <laughs> Umut tabloyu düşürdün.
Gel. Gel lan hadi gel. Kim kimi?
Oh.
Öldüm. Adam niye bir şey yapmıyor? Adamın sopanı, sopanı tut, vursan bir tane.
Arkadaşlar bu arada şey e, Um- Umut'la video çekmemizi istiyorsanız arkadaşlar like ve abone yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın her bak valla beni beş yüz kişi falan görüyor ama hiç abone artmıyor valla.
Kardeş sana niye abone olsunlar? Senin bilgisayarın mı var?
Haydi kardeş.
Yasin. Yanına geliyorum Yasin.
Umut neredesin Umut?
Arkandayım lan.
Ne? Ne buradasın? Umut bu oyunu bitireceğiz Umut.
İnşallah bitirebilirsek. Yes.
Neredesin Umut sen?
Ya oğlum sen beni takip etsene.
Ha buradasın. <laughs>
Vallahi adam bir yere gidiyor.
Umut neredesin?
Gel.
Umut fotoğrafa bak.
Bak burada.
Umut gel buraya, fotoğrafa bak.
Aa bak Granny'nin annesi.
Evet gel, bu ne Umut, bu ev ne? Ha kuş. Umut açtım Umut.
O kuş mu? Kartal.
Ama düşürdü beni.
Aa,
<laughs> Kapağını kapat.
beni de. Gel şuraya.
Kapağını kapat. Nasıl kapatılıyor? Ama açık kalsın. Neredesin Umut?
Aşağıdayım.
Ne? Ya buldum.
Dur. Bu, bu ne? Bu ne?
Orada bir şey var.
Evet ama burada bir şey var. Burada delik var.
Geliyorum dur.
Oh my god. Aa bu ne? Aa burası yukarısı da. Bahçenin yukarısı bu. Ya boş yere buraya mı geldik abiciğim?
Neredesin? Umut neredesin?
Yukarı çık, yukarı yukarı.
Geliyorum dur. Neredesin?
Bu, bu açılmıyor gel. Bu ne?
Bu ne?
Doruk. Ya of ya ben bu Granny'den ne anlarım ya.
Umut. Dur dur burada bir şey var.
Ama ben aldım. Attım yere.
Bu ne? Neredesin Umut? Neredesin? Ha buradasın.
O hiçbir şey Yasin. Ne?
Bu ne?
Gel araba, arabaya gideceğiz araba.
O burada bir şey var. Ha bu çivi almamız lazım. Neredesin Umut?
Şey gel dedikten yap.
Tamam geliyorum. Neredesin? Aa araba. Araba nerede?
Araba aşağıda bir aşağıda.
Aşağı.
Ama şey kilitleyelim mi buraya?
Aa burada ses.
Granny'yi buraya kilitleyelim.
Aa o şeyi almamız lazım.
Neyi?
Gel o hani vazo var ya, vazo. Başlangıç yere gitmemiz lazım. Sen sen gel Umut. Sen git al. Hani başlangıç yerde masada vazo var ya Umut. Vazoyu al.
Tamam.
O vazoyu al Umut. Başlangıç yerde vazoyu al. Vazoyu al gel Umut. Heh, Umut şimdi. Umut gel buraya. Nerede geldin mi? Umut şimdi gel Umut buraya gel.
Geldim.
Çabuk vazoyu içine at Umut. Vazoyu içine at. Tamam Umut gel buraya. Umut gel buraya. Gel Umut saklanacağız Umut. Gel Umut buraya gir. Buraya gir Umut. Kapat. Tamam. Bekle orada, sakın açma kapağı. Granny odaya girince şey atacağız. Bak Granny geliyor, oraya girecek, hemen biz kapatacağız.
Hadi gir. Gir.
Girdi. Umut çabuk. Umut çabuk kapat. Umut çabuk. Umut kapat. Kapattım Umut. Umut da çalıştırdım Umut.
Hadi. Ben çalıştırdım. Kilitledik.
Umut kilitledik.
Ana Granny'yi baka soktuk lan.
Dur Umut şey siz çalışmıyor.
Evet.
Dur baştan başlayayım bakayım. Ha Granny.
Ah.
Umut bak çok yaklaşma vallahi ölürsün.
E bu Granny bayılmadı.
Evet. Ha şimdi bayılıyor bak, beyaz sisler oluyor. Ha öldü Umut. yüz yirmi saniyesi var Umut.
Bir şey.
Umut arabaya binmemiz lazım.
Evet.
Ana kapı gitti la.
Kapı mı?
Kapı bozuldu. Nasıl biniyoruz?
Biz ne yapacağız Umut?
İşte bu araba nasıl?
Nasıl çalıştıracağız arabayı?
Bu araba için şey lazım. Eşya lazım, eşya, eşya.
Anahtar da lazım.
Tamam işte onları bulmaya çalışacağız. Sonra bir filmi sahneden sonra yine gidi diyelim mi?
Arkadaşlar vallahi biz bu oyunu bitirmeden vallahi videoyu bitirmeyeceğiz arkadaşlar. Yani araba şey ne yap şey arkadaşlar. Eğer bu videoda şeyi bu, bu oyunu bitiremezsek diğer videoda bu bu oyunun bu oyunu bitireceğiz arkadaşlar.
Yirmi İkinci parti gelecek. Hem de bir gün.
Evet. Part iki arkadaşlar. Evet.
Çünkü bu oyun şey ya. Ama yani çıkıyoruz oyundan sonra baştan bir şeye girmek lazım.
Arkadaşlar bu arada e, Umut kuzenim benim arkadaşlar.
Hmm, dur.
Umut şey lazım. Bak silah lazım bize.
Dur. Bu. Tamam işte.
Granny kalkmış. Granny kalkmamış Umut. Kalkmış. Umut Granny canlan.
Az.
Granny canlanmış mı la? Açayım mı kapıyı Umut?
Bakalım. Açma. <laughs> Zaten kendisi açılıyor.
Açtım. Granny hala ölü, ölü la. Vallahi siz öldü vallahi Umut Granny.
Bu nasıl çalışacak? Lan ne oldu?
Sen nerede? Umut ne?
Lan ben çıktım.
Neyse arkadaşlar.
Gruptan çıktım.
Tamam arkadaşlar Umut da oyundan çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Umut'la birlikte Granny oynadık arkadaşlar. Part iki gelmesi için arkadaşlar yani e, videonun Umut Umut sus Umut.
Nasıl?
E, arkadaşlar iki gelmesi için arkadaşlar yani arkadaşlar bu videonun devamı gelmesi için arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Görü ses Umut görüşürüz.
Görüşürüz. Bana ne görüşürüz diyorum.
Sen de işte de. Bay bay.